Terme'ye bağlı eski adıyla Orta Gerfi, yeni adıyla Orta Söğütlü köyündeyiz. Burası bir Çerkez köyü. Ömrü hayatımızda, yani programın hayatı boyunca ilk defa bir Çerkez köyüne gelmiyoruz ama ilk defa programımızda bir Çerkez düğününe davetliyiz. Acaba Çerkez düğünü nasıl, onu biz de merak ediyoruz. O ne be, iyi kalabalık be.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Bir an Saadettin Teksoy modundayız değil mi? Selamun aleyküm köylüler. Hayır hayır, hep birazdan aleyküm selam Saadettin Bey. Buyurun. Selamun aleyküm köylüler. Tabii herkese böyle söyletirsen hafif havalara girersin. Böyle Teksoy gibi şiş... Tövbe tövbe. Hafif. Nasılsınız? İsim?
İyiyim, teşekkür ederim. Süleyman.
Süleyman Bey, niye tek kravatlı sizsiniz ya da 2-3 kravatlıdan biri sizsiniz?
Damatın abisi olduğum için
Damadın abisi kravat mı takıyor?
damatın abisi kravat takıyor diğerlerine.
Damadın abisinin elindekiler ne?
Şimdi damatın abisi aynı zamanda Hatiago dediğimiz gençler
Af buyur. Hatiago.
Hatiago dediğimiz gençleri organize eden kişi olduğu için mecbur bunları da taşımak zorunda kaldık.
Gençlerle bunun ne alakası var?
Şimdi bunları bu şekilde çalacağız.
Süleymancığım.
Gençleri daha oyununa konsantre edeceğiz. Daha fazla böyle ateşlendireceğiz. Daha Kafkas oyunlarının inceliklerini göstereceğiz.
Bu bir gaz mı verir gençlere? Nasıl çalınıyor bu?
Tabii. Tabii bu şekilde çalınıyor.
Çalan çalıyor tabii yani.
Bu şekilde çalıyoruz.
Hiçbir kıpırdı yok. Gençler öyle duruyor. Mel mel bakıyor yani.
Şimdi gençler izin almadan, hamate dediğimiz büyüklerimizden izin almadan oyun oynayamıyorlar.
Hadi.
Oyun oynayamıyorlar.
Büyükler sadece yaşça büyük olanlar mı?
Yok. Köyün en büyük, en sayılır, hatır sayılır, en sözü dinlenen kişisi gençlere buyurun düğün başlayabilir diye gençler onların yan...
Ha, önce büyüklerden izin alacağız Çerkez düğünü için.
Tabii. Aha, tabii.
Alalım.
Tabii. O zaman buyurun.
Alalım Süleymancığım.
Gençlerimiz köyümüzün hamatelerinden düğünümüzü başlatmak için gidip hep birlikte gidip iznimizi alıyoruz. Düğünümüzü başlatıyoruz. Tabii izin verirlerse. Buyurun gidelim.
Dur tut ki izin vermedi. Ne yapacağız? Kalacak mı? Yatacak mı düğün?
İzin vermediyse düğün yapamıyoruz. Hiçbir şekilde oynamıyorlar. Oynayamıyorlar.
Olur mu öyle şey canım? İhtiyarın biri izin vermedi diye düğün iptal edilir mi ya?
Vallahi onlara sormak lazım.
Soralım.
Soralım.
Gel hadi ceyran, özü ceyran, bele ben sene hayran, sene kurban. Gel gel hadi ceyran.
Bu iki kişiden mi izin alacağız?
Bu köylerimizin hamatesi Zekeriya amca, Hasan amca.
Selamünaleyküm tamateler.
Amca.
Lütfen, lütfen. İzin vermezsen düğünde yatıyor, çekimde yatıyor. Müsaade et, elini yalayayım hatta.
Müsaade, teşekkürler. Müsaade. Gençler. Hoş geldiniz, teşekkür.
Dayım benim. Sizin elinizin de yalanma <laughs> gerekiyorsa. Ha işte iş için nelere nelere katlanıyoruz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ah, ah. Dur dayım, müsaade et, müsaade et, müsaade et ya. Ya ne be, gel dünden beri mö mö. Ne demek istiyorsun? Bir inek var, beni görünce gaza geliyor. Şimdi izin istiyoruz düğüne başlamak için.
Hay hay müsaade var, buyurun.
Vay dayım benim. <laughs> Dayım benim be. Askerde bir yemin töreninde bu kadar tırstım hani. <laughs> Rezil oluruz diye. Bir de izin vermeyeceğim diye korktum. Peki hiç izin vermediğiniz oldu mu?
Oldu.
Oldu.
Oldu. Müsaadesiz izin yok. Müsaade.
İzin vermiyorum dedim. Ne olur? Dağılır mı herkes?
Ya müsaadesiz olmaz. Müsaade alınacak.
Hayır, alamadık diyelim.
Alamadı.
Vermedin o gün.
Vermedin artık biz büyükler şekili gider.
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 Ne olur? Düğünde yatar.
Düğünde yatar.
Damat vurmuyor mu sizi sonra hani?
Yok, damat bir şey yapamaz.
<laughs> Öyle mi?
Yok, büyüklere saygı var.
Peki neye? Peki. Başlayabiliriz biz yani. Hay yaşa dayım benim be.
Başlayabiliriz serbest Serbest.
Abi bir izin alacağız.
Naydana
İnek. Ablalar. Merhabalar. Cümleten merhaba.
Evet. Değerli konuklarımız, hametelerimizden aldığımız izin üzere gençlerimiz sizlere Adige Nisaşı yapacaklar.
Buyur.
Adige Nisaşı, Çerkez düğünü demek, Çerkezce.
Adige Nişase.
Adige Nisaşı.
Hi. We come from Istanbul. Evet.
Hepinizin inşallah güzel bir şekilde eğlendireceğiz. Düğünümüz şen olsun.
Onun Çerkezcesine düğünümüz şen olsun.
Tinisaşı Bodaka Vorov.
Tımısaşe una çora bir goroho. Holoyo.
Yapamam ben. Ben hak. Kız bir dur, nereye gidiyorsun kovalamaktan?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.